Evet Meteciğim, şimdi bugün sana para versem. Vereyim mi?
Ver.
Tamam, iki tane seçeneğim var, tamam mı? Bunu mu istersin yoksa bunu mu? Ama bak bu iki tane.
İkisini de al.
<laughs> Hayır, ikisi birden olmaz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayır, ikisi birden olmaz. Para ister misin?
Evet.
Peki Özgeciğim, hangisini istersin? İki seçenek sunsam bunu mu bunu mu? Bak bu daha fazla sayı olarak.
Ama bu daha büyük para olarak.
Onu mu istiyorsun? <laughs> Vazgeçtim.
Evet.
<laughs> Tamam. Teşekkür ederim. Merhaba çocuklar. Bugün paralar konusuna giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi burada paralarım var. Özge abi ve Mete ablanıza sordum. Hangisini tercih edersiniz diye. Gördüğünüz gibi Mete abiniz uyanık davrandı. Hepsini aldı. Ama ben ondan geri almayı başardım. Özge ablanız ise çocuklar bu iki tane olan parayı seçmek yerine bir tane olanı tercih etti. Sizce neden? Bunun sayı olarak bu daha fazla değil mi? Bakın burada iki tane var. Burada bir tane var. Ama o bunun yerine bunu almayı tercih etti. Bunun sebebini öğreneceğiz. Çünkü parada çocuklar sayısı önemli değil. Önemli olan onun değeri. O yüzden bugün paralarla ilgili bir giriş yapmaya başlayalım. Şimdi çocuklar, paralarımız bizim için çok değerli ve günlük hayatta bol bol kullanıyoruz. O yüzden bu konuyu günlük hayatta siz çok kullanacaksınız. Ve şu gördüğünüz şekiller de bizim paramızın sembolü. Birazdan bunu da öğreneceğiz. Şimdi çocuklar, bizim iki tür paramız var. Kağıt paralarımız ve madeni paralarımız. Madeni paralarımız 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve bir de 1 kuruş var. Biz biraz sonra onların da size resimlerini göstereceğim. Kağıt paralarımız ise çocuklar, bakın bu 200 lira, önü ve arkası, 100 lira, önü ve arkası, 50 lira, önü ve arkası, 20 lira, önü ve arkası, 10 lira ve 5 lira. Bizim kullandığımız, günlük hayatta kullandığımız paralar bunlar. Bir de bilmemiz gereken bir şey daha var çocuklar. Siz günlük hayatta mesela size parayı bozduralım dedikleri zaman bozdurmakla kastedilen onu daha küçük paralar haline getirmek. O yüzden bir paranın küçük paralarla ne kadar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mesela 1 lira 2 tane 50 kuruşa eşittir. 1 lira bir 50 kuruş 2 tane 25 kuruşa eşittir. 1 lira 4 tane 25 kuruşa eşittir. 50 kuruş 2 tane 25 kuruşa eşittir. 50 kuruş 10 tane ama 5 tane 10 kuruşa eşittir. Yani siz arkadaşım bu 1 lirayı bana bozdurur musun dediğinde ne kadar karşılığında küçük paralarla ne kadar vermeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bu videomuzda biz bunları öğreneceğiz. Evet, başlayalım. Şimdi para çocuklar alışveriş yaparken kullandığımız değişim aracıdır ve her ülkenin para birimi farklıdır. Bizim ülkemizin parası ise çocuklar neymiş? Türk lirasıdır ve sembolü bu şekildedir. Hani kapağımda göstermiştim ya ben size. Bakın her yerine koydum. Evet, bizim paramızın sembolü budur ve kısaca büyük harflerle TL olarak gösterilir. Maddi değeri küçük ürünlerde daha çok kuruş kullanıyoruz. Şu madeni paralarımız yani. Şunlardan bahsediyorum.
Şunlar kuruş olarak geçiyor. Değeri daha büyük olan paralarda ise lira kullanırız. İşte kağıt olan paralar ve şu bir tane olan madeni paramız 1 lira, lira olarak geçiyor. Şimdi bir de bilmemiz gereken şeyler çocuklar. Bunları görsel olarak bilmeniz gerekiyor. Bakın zaten siz birçoğunu tanıyorsunuz görsel olarak. Bilmeniz gerekiyor. Bir de bunu yazı olarak da aklınıza tutun. Kağıt paralarımıza biz banknot da diyoruz. Bunu çok fazla kullanmıyoruz ama var, bankalarda geçiyor. Bizim kağıt para olarak 200 liramız, 100 liramız, 50 liramız, 20 liramız, 10 liramız ve 5 liramız var. Yani bizim kağıt para olarak bir 2 liramız yok. Bir kağıt para olarak bizim 7 liramız yok, 8 liramız yok. Bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kağıt paramız var. Madeni, yani diğer bir adıyla çocuklar bozuk para da diyoruz biz buna. Bozuk paralarımız ise 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve 1 lira, 1 kuruş pardon. Çocuklar şu ikisini çok fazla kullanmıyoruz. Özellikle bu neredeyse piyasada yok gibi bir şey. Ama onun dışındakiler şu üstteki 4 tanesini görebilirsiniz. Sonuç olarak 6 tane kağıt paramız, 6 tane de madeni yani bozuk paramız var. Şimdi bir de çocuklar dedim ya az önce size hani para bozdurmaya gelen biri olduğunda ne kadar karşılığında para vermeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. O yüzden şöyle diyorum. Bakın 1 lira 2 tane 50 kuruşa eşittir. Az önce ben yazmıştım bakın burada. 1 lira 2 tane 50 kuruşa eşittir. 1 lira aynı zamanda 4 tane 25 kuruşa eşittir. Bakın şuralara çizdim. 1 lira 2 tane 50 kuruşa eşittir. 1 lira 4 tane 25 kuruşa eşittir. 1 lira 10 tane 10 kuruşa eşittir. Bakın 10 tane 10 kuruş çizdim buraya. 1 lira 20 tane 5 kuruş eşittir. Burada da tam 20 tane 5 kuruş var. Yani 1 lirayı size bozdurmaya geldiklerinde siz 1, 2, 3, 4 farklı şekilde bu parayı elinizdeki paraya göre bozdurabilirsiniz. Ama biz bu rakamları çocuklar unutmayın. Biz bunları sürekli kullanacağız. Unutmamamız gereken bir de 50 kuruşu size bozdurduğumuzda çocuklar 50 kuruş 2 tane 25 kuruşa eşitti. Bakın burada vardı. 50 kuruş 2 tane 25 kuruşa eşit. 50 kuruş 5 tane 50 kuruşa eşit. Bakın o da vardı burada. 10 kuruşa pardon. 50 kuruş 1, 2, 3, 4, 5 tane 10 kuruşa eşit. 1 lira az önce de gösterdim çocuklar. Aynı zamanda 50 kuruş ve 2 tane 25 kuruşa eşittir. Bakın burada da resmi vardı. 1 lira 50 kuruş ve 2 tane 25 kuruşa eşit. Cingöz de bizi dinliyor. Siz de onun gibi beni dikkatle dinliyorsunuz. Gelelim 200 liraya çocuklar. 200 lira 2 tane 100 liraya eşittir. 200 lira aynı zamanda 4 tane 50 liraya eşittir. 200 lira 10 tane 20 liraya eşittir. 200 lira 20 tane 10 liraya eşittir. Şimdi bunları böyle bilmenizi istiyorum. Hatta mümkünse defterinize not almanızı istiyorum ekranı dondurarak. Daha sonra bunun kolay bir yöntemini göstereceğim size. O da şöyle.
Şimdi 200 lira 2 tane 100 lira eşit. O zaman ben 200'ü şu gördüğünüz kağıtta parçalayacağım. Bu benim 200 liram olsun. Hemen sembolümü de çiziyorum. 200 lira 2 tane neye eşitti çocuklar? 100 lira. Bunlar da benim 100 liralarım olsun. Yani 2 tane 100 lirayı topladığımda 200 lira eder. Bunun kolay yöntemi çocuklar. İkisinin de bakın bunun da 2 tane sıfırı var, bunun da 2 tane sıfırı var. Siz bu sıfırları kapattığınızda, bütün sıfırları kapattım. Yani 1 ile 1'i topladığımızda bakın sıfırları kapattığımızda ne kalıyor? 1 kalıyor. Sıfırı kapattığımızda ne kalıyor? 1 kalıyor. 2 tane 1'in toplamı kaçtır çocuklar? 2. O zaman gerçekten bu buna eşittir. Bu yöntemi de kullanabilirsiniz ama unutmayın sıfırları aynı olacak. Mesela bunda 2 tane sıfır var, bunda da 2 tane sıfır var, bunda da 2 tane sıfır var. Şimdi 200 lira çocuklar, hemen buraya 200 liramı yazıyorum. Aynı zamanda 4 tane 50 liraya eşittir. Bakın bunda bu yöntemi burada kullanamazsınız. Çünkü bunda 2 tane sıfır var, bunda birer tane sıfır var. Ama şöyle söyleyebilirim. 50, 50, 100. Aslında beşer beşer saymak gibi bir şey. 5, 10, 15, 20. Yani 50, 100, 150, 200. Yani 4 tane 50 lira 200 liraya eşittir. Aynı zamanda 200 lira çocuklar 10 tane 20 liraya eşittir. Hemen boşluklarımı dolduruyorum. 10 tane 20 lira. 10 tane 20 lirayı. Bakın ritmik sayarsak da çıkar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20, 20 yaptı. Onun bir sıfır vardı. Bir sıfır da bunda var. Bakın 200 lira etti. Yani 10 tane 20 lira 200 liraya eşit. Bir şey daha var çocuklar. 200 lira aynı zamanda 20 tane 10 liraya eşittir. Bakın birer birer 20 tane 10 lira. Buranın hepsine 10 yazıyorum. Sembolünü yapmıyorum. Çok uzun sürüyor çünkü. Hepsine 10 lira yazdım. Yani 200 lira aynı zamanda 20 tane 10 liraya eşittir. Bunları çocuklar sorularımızda bol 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 kullanacağız. Gelelim 100 liraya. Şimdi çocuklar 100 lira aynı zamanda 2 tane 50 liraya, 100 lira aynı zamanda 5 tane 20 liraya, 100 lira aynı zamanda 10 tane 10 liraya eşittir. Şimdi hemen bunun da dağılımını yapıyorum. 100 lira 2 tane 50 liraya eşittir. Çünkü 50 100'ün yarısıdır. Hemen sembolümü de yaptım. Hemen ikinci sembole geçiyorum çocuklar. 100 lira aynı zamanda 5 tane 20 liraya eşittir. 100 lira 5 tane 20 lira. 5 tane koyuyorum hemen buraya.
100 lira 10 tane 10 liraya eşittir. 10 tane 10 lira. Hemen 10 tane 10 lira. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Hatta bunu onar onar sayabilirsiniz çocuklar. Bakın 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Yani 10 tane 10 lira 100 lira eşit. Bakın burada da 2, 2, 4, 6, 8, 10. Yani ikişer ikişer saydığınızda gene 100 liraya eşit oluyor. Gelelim 50 liraya çocuklar. 50 lira çocuklar 5 tane 10 lira, 2 tane 20 lira, 1 tane 10 lira, 3 tane 10 lira, 1 tane 20 lira, 2 tane 20 lira, 2 tane 5 lira. Yani bu çok fazla çocuklar yöntemi var. Yalnız şunu unutmayın, siz 50 lirayı bozdururken kullandığınız paralar mutlaka bizde olan paralar olmalıdır. Yani bizim 7 liraya diye bir kağıt paramız yok ya da madeni paramız yok. O zaman ben bu kutulara 7 lira yazamam çocuklar. Benim sadece var olan paralarımı kullanmam gerekiyor. Olmayan parayı ben buraya yazamam. Benim kağıt 20 liram var mı? Var. Evet, o zaman ben bu 20 lirayı buraya ne yapabilirim? Yazabilirim. Benim kağıt 5 liram var mı? Var. O zaman ben bu 5 lirayı yazabilirim. Ama buraya 7 lira, 8 lira yazamam. Çünkü böyle bir paramız yok. Şimdi 50 lirayı parçalayalım çocuklar. Tekrar. Hemen parçalıyorum. 5 tane 10 lira. 5 tane 10 lira. Hemen diyorum ki 2 tane çocuklar. 2 tane 20 lira, bir tane 10 lira. 2 tane 20 lira, bir tane 10 lira verirseniz 50 lirayı bozdurmuş olursunuz. 50 lirayı aynı zamanda 3 tane 10 lira, bir tane 20 lira verirseniz yine 50 lirayı bozdurmuş olursunuz. Aynı zamanda 50 lirayı çocuklar 2 tane 20 lira, birer tane, 2 tane de 5 lira verirseniz 50 lirayı yine bozdurmuş olursunuz. Son olarak çocuklar 10 lirayı da bir bozduralım. 10 lira çocuklar 2 tane 5 lira verirseniz, az önce vardı burada. Mete abimizden kurtardığım paralar ama şu an bulamıyorum. Evet. 2 tane çocuklar 5 lira koyduğum zaman 10 lira bozulmuş olur. Hemen 2 tane 5 lira yazıyorum. 10 lira çocuklar aynı zamanda bakın bunun şeklini kağıt paradan farklı çizdim. Dikkat ederseniz yuvarlak çizdim. Yani 10 tane 1 lira vererek de siz 10 lirayı bozdurmuş olursunuz. Siz de çocuklar farklı paraları böyle benim gibi kutu yapıp karşılarına kutularla bozdurarak birçok parayı nasıl bozdurabileceğinizi defterinize yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda bu zaman paralarla ilgili soru çözümleri ve problemlere geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.